Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda bir önceki videonun devamı niteliğinde kişi bilgilerini güncellemeye devam edeceğiz. K B S S şifremize maaş modülüne giriyoruz. Harcama birimimizi seçtikten sonra maaş bilgi girişi. Buradan işlem yapmak istediğimiz kişinin çalıştığı okul veya kurumu kuruma geçiş butonuyla seçiyoruz. Daha sonra kişi sorgula yapıp personel listesine ulaşıyoruz arkadaşlar. Buradan bilgilerini güncelleyeceğimiz kişinin ismine tıklayıp kişi kartını görüntülüyoruz. Bu kişi kartının üst kısmı, devamı niteliğinde bir sonraki resimde alt bölümü göreceğiz arkadaşlar. Bir önceki videoda personel bilgileriyle ilgili bilgiler vermiştik. Bugünse kadro ve tazminat bilgileri bölümü, yani ortadaki sütundan ilerlemeye devam edelim. Burada hizmet sınıfı diye bir alanın olduğunu görüyoruz. Burada seçenekler var arkadaşlar. Genel idari hizmetler, din öğretimi hizmetleri, eğitim öğretim hizmetleri gibi altı yüz elli yedide sayılan hizmet sınıflarını listeliyoruz. Bu kişi şef olduğundan genel idari hizmetler sınıfı içerisinde. Burada ünvan adı, genel idari hizmetler sınıfı seçildikten sonra arkadaşlar bu kutucuğa tıkladığımız zaman bu hizmet sınıfı içerisindeki ünvanlar listeleniyor. Bu listeden uygun olan ünvanı seçiyoruz. Fakat bunun kısa yolu bu kutucuğa tıklayıp kişi ünvanı şefse klavyemizden şef yazıyoruz veya şube müdürü ise şube müdürü yazdığımız zaman bu liste alanı daralıyor ve e, o kadar ünvan içerisinden doğru ünvanı bulmamız daha da kolaylaşıyor arkadaşlar. Genel idari hizmetler sınıfı ve ünvanı seçildikten sonra ünvan kodu buraya otomatik olarak sistem tarafından atılıyor arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi pembe, pembe olduğundan müdahale edemiyoruz. Genelde muhtemetler bu ünvan değişikliklerini nereden yapacağı konusunda bazen tereddütler yaşıyorlar. Bu alandan istediğimiz hizmet sınıfı ve ünvanı seçebiliyoruz. Burada kadro derecesi. Kadro derecesi arkadaşlar şuradaki derece kademeleriyle çok sık karıştırılabiliyor. Kadro derecesi maaşı etkileyen bir unsur değil. Bu derece bu kişinin, bu kadronun altı yüz elli yedideki kadronun önemliliğini arz eden bir derece arkadaşlar. Öğretmenlerde ödemeye esas derece, emekli esas derecesiyle birlikte ilerlerken diğer memurlarda bakanlık onayı gerekiyor. Bakanlıklar belli dönemlerde e, kadro dereceleriyle ilgili kurumlara yazı ve olur gönderiyor arkadaşlar. O olur ve yazı bize ulaştığı zaman bu kadro derecesini değiştiriyoruz. Yani burada kişi üçüncü dereceye de düşse bakanlıktan olur gelmediği sürece bu kişinin kadro derecesi dörtte kalıyor. Değiştirmiyoruz, müdahale etmiyoruz arkadaşlar. E, derece ve kademeler. Derece ve kademeleri ilerleyen videolarda daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Çünkü tüm maaşlar, maaş unsurlarını etkileyen önemli bir unsurdur arkadaşlar burası. E, genelde biz terfilerimizi e, bu terfi butonundan ve orada açılan ekrandaki cetvelden seçiyoruz. Fakat bu ön yüz buradaki ekrandan da değiştirme imkanımız vardır. Ma- sistem maaş hesap ederken buradaki derece ve e, kademeleri baz alıyor arkadaşlar. Burayı da e, çok kurcalamıyoruz. Terfilerimizi terfi bölümünden veriyoruz. Buradan pratikçe değiştireyim mi? Yapmıyoruz arkadaşlar. Çünkü hatalara sebebiyet verebiliyor. Fakat burayı bazı durumlarda kullanabiliriz. Hangi durumlarda kullanabiliriz? Örneğin e, bu kişinin e, derece kademesi dördün üçü yaptık derece kademe terfi bölümünde. E, fakat e, anlaşıldı ki bu dördün ikisi olması gerekiyor. Biz de dördün üçü işlendiği için terfisine bir de maaş ödediysek bunu sistemden düzeltemiyoruz arkadaşlar. Fakat buraya gelip dördün ikisi yaptığımız zaman maaşı da buraya göre hesap olunduğu için e, doğru derece kademede maaş yapmış oluruz. Yani arkadaki yaptığımız bir terfi bölümünden yaptığımız hatayı oradan düzeltemeyince buradan pratik bir şekilde düzeltip kişinin doğru maaş almasını sağlayabiliriz. Bir de burada aylıksız izinler, aylıksız izinde olan personeller veya e, işte açıkta olan personeller olabiliyor. Onların terfilerini e, terfi bölümünden değil de e, buradan değiştirip takip edebiliriz. Daha sonra göreve iade oldu veya aylıksız izni bittiği zaman da bir, e, terfi olurları geldiği zaman bu kişilerin gene terfi bölümünden terfi bölümünden doğru, doğru işlemi yapıp terfisini verebiliriz arkadaşlar. İstisnai durumlarda kullanırız yani burayı. Özellikle terfide hatası olan kişiler için Doğru terfide maaş ödemek için burayı rahatlıkla kullanabiliriz. Burada gördüğünüz gibi bir pembe alan var. Burada hizmet tazminat oranları, ek gösterge durumu, kişinin iş güçlüğü zammı vesaire, yani yan ödemelerinin görüntülendiği bir alan var. Burada da yine bir seç butonu var. Burada da cetveller açılıyor arkadaşlar. Ee, genellikle bunu nakil gelen kişileri nakil alırken kullanıyoruz. Ee, yoksa bu değerleri, bu gösterge rakamlarını gene e, terfi bölümünden, cetvellerden yapıyoruz. Ee, burada gördüğünüz gibi bazı personeller e, bodrosunda iş güçlüğü zammı gözükmüyor, işte e, teminde güçlük zammı alıyor muyum gibi sorularla karşılaşıyoruz. Arkadaşlar bu alandaki gösterge rakamları bodroda bu isimlerle değil de yan ödeme aylığı şeklinde gözüküyor. Yani beş yüz artı iki yüz yedi yüz, yedi yüz çarpı e, yan ödeme katsayısıyla e, çarp, çarptığımız ortaya çıkan sonuç e, T L olarak bodroda yan ödeme aylığı olarak gözüküyor. Yani bodromuzda bu şekilde iş güçlüğü zammı olarak gözükmüyor arkadaşlar. Bunun da uyarısını personellerimize yapabiliriz veya kişi kartını okul idaresi görüntüleyip kişinin bu iş güçlüğü zammını alıp almadığını buradan rahatlıkla görebilir. Gene burada e, yabancı dil tazminatıyla ilgili bir alan var. E, dil tazminatlarımızı gene üst kısımda e, dil tazminat bilgi girişinden yapıyoruz. Fakat burada da, da kişinin hangi dilde dil tazminatından İngilizce mi Almanca mı yararlanıp yararlanmadığını görebiliyoruz arkadaşlar. Gene engellilik vergi indirim katlarını buradan takip edebiliyoruz. Ee, bir diğer kısım arkadaşlar e, diğer bilgiler. İsterseniz bu bölümü diğer videoya, gelecek videoya bırakalım arkadaşlar. Ee, çok beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.